Merhabalar, Psikanaliz Sohbetleri podcast serisinin 12. bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sapkınlık üzerine konuşmaya devam edeceğim. Bir önceki bölümde sapkınlığın Lacancı psikanaliz açısından bir öznel yapı olduğunu ve sapkınlık dediğimizde bir takım olağan dışı cinsel pratiklerden ya da basitçe aşırı eylemlerden bahsetmediğimizi söylemiştim. Normun dışında kalan, insanlara rahatsızlık veren bir takım cinsel pratiklerden bahsetmiyoruz sapkınlık derken. Tabii sapkınlığın bunlarla hiç alakası yok demek istemiyorum. Tabii ki var. Fakat bunlar nevrozda da ve psikozda da görebileceğimiz pratikler. Bunu söylüyorum, bu nokta önemli. Çünkü bugün Lacancı psikanalizi haricindeki sapkınlık literatürüne baktığımızda hemen hemen tüm sapkınlık vakalarının adli olaylarla ilişkili olarak ele alındığını görüyoruz. Ve yine ilk bölümde sapkın yapıda öznenin kastrasyonu inkar ettiğini söylemiştik. Yani sapkın eksiği inkar etmek için didinir durur. Peki ne demek bu? Kastrasyonu, dolayısıyla eksiği inkar etmek ne anlama geliyor? Biraz zor bir soru bu. Bugün size bu soruyu açmaya çalışacağım. Ve sapkının bu çabasının, yani bu kastrasyonu, eksiği inkar etmeye yönelik çabasının öznenin arzusu üzerinde de bir etkisi olacak. Psikanalitik açıdan baktığımızda arzu her zaman bir eksikle ilişkili ve arzu her zaman başka bir arzuyla ilişkili. Hatta bunu Lacancı terimlerle ifade edersek şöyle söyleyebiliriz. Arzu eksikten doğar ve arzu ötekinin arzusudur. Burada öteki derken büyük ötekiyi kastediyorum. Ve arzunun dünya içerisinde maddi, verili, ele geçirilebilir bir nesnesi de yoktur. Yani arzuyu kapatacak, arzuyu doyuracak, arzuyu tatmin edecek bir nesne bulmak mümkün değildir. Peki, güzel ama şu soruyu sormak gerekiyor. Arzu her zaman eksikle ilişkilidir demek ne anlama geliyor? Arzu derken ne kastediyoruz? Eksik derken ne kastediyoruz? Çünkü bunu anlarsak ancak, özellikle eksik kavramını anlarsak, sapkının hem eksikle yani kastrasyonla ve arzuyla olan ilişkisini anlamamız mümkün hale gelebilecek. Ve sapkın yapıyı nevrotik yapıdan ve psikotik yapıdan ayıran şeyin ne olduğunu bir nebze olsun anlamak mümkün hale gelebilecek. Arzunun eksikle ilişkili olması ne demek? Bunu anlayabilmek için iki kavrama odaklanmamız gerekiyor. Bir tanesi özne kavramı, diğeri de öteki, büyük öyle yazılan öteki kavramı.
Öteki, Lacan'ın bir kavramı ve Lacan'da iki tane öteki var. Bir tanesi küçük harfle yazılan öteki kavramı, diğeri de büyük harfle yazılan öteki. Bu küçük harfle yazılan öteki kavramı bizim gibi olana, bize benzeyene, bize tanıdık olana atıfta bulunan bir şey. Yani yaşıtlarımız, akranlarımız, hemcinslerimiz vesaire. Büyük harfle yazılan öteki ise bize benzemeyen bir öteki. O hem öznenin ortaya çıkışında, öznenin oluşumunda asli bir role sahip, hem de özneye bir anlamda radikal olarak yabancı bir fail. Bu bağlamda anne, baba, öğretmen, sevgili, analist gibi gerçek hayat içerisindeki, gerçeklik içerisindeki kişiler öteki rolüne sahip olabilir. Ayrıca dil, yasa, ırk, tanrı, ideoloji gibi kavramlar da bu büyük ötekinin alanının içerisinde yer alır. Ve büyük öteki bize kendi kimliğimizi tanımlayabileceğimiz bir alan da sunar. Şunu kastediyorum, özne kendi varlığına dair sorunun cevabını, kendi arzusunu, eksiğini kapatacak olan nesneyi ötekinin mahalinde arar. Özne, eksiğine dair nihai yanıtın ötekinde olduğunu farz eder. Fakat bu mahalde bulduğu tek şey gösterenlerdir. Yani bu bağlamda sözcükler ve dildir. Gösterenler ise eksiği kapatmaya muktedir değildir. Özneye kendi eksiğine dair yanıtı veremez. Lacan, ötekinin de aynı özne gibi eksik olduğunu söyler. Özne kendi eksiğinin telafisi için ötekine başvurur. Fakat öteki özneye varlığına dair bir garanti veremez. Öznenin varlığına nihai bir tutarlılık veremez. Nihai diyorum çünkü bu çok önemli bir nokta. Çünkü ötekinin verdiği cevaplar aslında hiçbir zaman işe yaramıyor değildir. Çoğu zaman işe yarar. Ama bir noktaya kadar. Öznenin eksiğine dair nihai yanıtı, bütün bu sorularını, arzusunu, eksiğini kapatacak nihai yanıtı veremez diyorum. Ama bir takım yanıtlar verir. Mesela bir kadın nedir sorusuna ötekinden aldığınız gösterenlerle, cevaplarla yanıt verirsiniz. Kadın olmak sizin için feminist olmak anlamına da geliyor olabilir. Güzel ve bakımlı olmak anlamına da geliyor olabilir. Muhafazakar ve mutasip olmak anlamına da geliyor olabilir. Ve birçok sonsuz bir takım cevaplar üretilebilir kadın olmak meselesine. Ve işte öteki sayesinde, ötekinin aracılığıyla bu yanıtları üretebilmek mümkün. Ama ötekinin kadın olmak nedir sorusuna verebileceği tek bir yanıt, tek bir cevap, herkesi tatmin edebilecek tek bir doğru ortaya koyabilmesi mümkün değildir. Ya da Ötekinin verdiği bu yanıt bir süre sizi tatmin edebilir. Kendinizi, atıyorum, feminist bir kadın olarak bir süre tanımlayabilirsiniz. Ama bir noktadan sonra bu cevap da size yetmeyebilir ve kadınlığın farklı bir tanımına, kadınlıkla ilgili farklı bir cevaba ulaşma arzusu duyabilirsiniz. Dolayısıyla işte ötekinin verebileceği nihai bir yanıt yok derken kastedilen şey bu. Yoksa ötekinin verdiği yanıtlar aslında bizim hayattaki pozisyonumuzu, yerimizi belirlememizi sağlıyor. Ama herkese uygun ya da herkese ömür boyu yetebilecek, her bir bireye, her bir özneye ömür boyu yetebilecek bir cevap sunmaktan aciz öteki. Yani Lacan açısından hem büyük öteki hem de özne bir eksikle karşı karşıya. Bir eksik ortaya çıkıyor. Ne özne kendi varlığına dair tutarlı bir cevaba sahip, ne de öteki. Peki, öznenin eksik olduğunu söylüyoruz. Ne demek öznenin eksik olması? Şunu biliyoruz, önceki bölümlerde de konuştuğum bir konu bu. Psikanaliz, biyolojik bir varlık olarak insanla özne arasında bir ayrım yapar. Çünkü insan doğduğu an itibariyle bakım verenlere, diğer canlılara kıyasla çok daha uzun süren bir muhtaçlık yaşar. Çocuk sürekli olarak bakım verenlerin sözleriyle, istekleriyle ve yasaklarıyla karşılaşır. İşte onu yapma, elini oradan çek, çok ayıp gibi birçok gösterenle karşılaşır. Ve ötekinden gelen tüm bu müdahaleler dil aracılığıyla gerçekleşir. Yani öteki, büyük ötekinden bahsediyorum yine, dil aracılığıyla biyolojik varlık olan insana bir müdahalede bulunur. Ve ötekinin arzusu dil aracılığıyla özneye müdahil olur. Ve öznede şu soru ortaya çıkar. Bana onu yapma, bunu yapma diyor. Peki öyleyse benden ne istiyor? Ben ne yapmalıyım ya da ne yapmamalıyım da öteki beni arzulamaya devam etsin? Öteki beni sevsin. İşte tüm bu müdahaleler, ötekinden gelen tüm bu müdahaleler insan varlığında bir eksik ortaya çıkartıyor. Ve bir çocuk için yavaş yavaş yapılabilir ve yapılamaz şeyler oluşmaya başlıyor. Ve önceden sınırsızca yapabildiği şeylere bir takım engeller getiriliyor. Her bulduğu şeyi ağzına sokmaması gerektiğini, tuvaleti geldiğinde annesine haber vermesi gerektiğini, elini oradan çekmesi gerektiğini zamanla anlıyor çocuk. Ama işte tam bu noktada bir kayıp söz konusu, bir eksik söz konusu. Ve Freud uygarlığın bedeli olduğunu söylemişti burada söz konusu olanın.
Bebek artık kendi jouissance'ı içinde otonom bir varlık olmaktan, bir takım simgesel yasalara tabi bir özne haline geliyor. Öznenin simgesele tabi olması belli bir miktarda jouissance'tan, bu bağlamda hazdan diye de düşünebiliriz, vazgeçmesini ve eskiden yapabildiği şeylerin bir kısmından feragat etmesini gerektiriyor. İşte öznenin oluşumu psikanaliz açısından temel bir kayba ve bir eksiğin ortaya çıkmasına bağlı. İşte psikanalitik açıdan sapkınlık tam da bu yol ayrımında ortaya çıkıyor. Özne dil aracılığıyla ötekiyle ilişkilenir ve bu ilişkide hem kendinde bir eksik hem de bir ötekinde bir eksikle karşılaşır dedik. Eğer özne nevrotikse bu eksiği tanır ve bastırır. Ve nevrotik özne için ötekinin ne arzuladığı, ne istediği, ötekinin arzusunun ne olduğu hep bir muamma olarak kalacaktır. Ve nevrotik bir anlamda bu cevapsızlıkla ve belirsizlikle kalabilen, sorularla yaşayabilen bir öznedir. Bir psikotik için ise bu eksik hiçbir zaman ortaya çıkmaz. Dolayısıyla psikotik kastrasyonu, eksiği men eder derken kastettiğimiz şey de bu. Sapkın yapıya geldiğimizde, sapkın özne ortaya çıkan bu eksiği inkar eder. Onun tüm amacı bu kayıp jouissance yokmuş gibi yaşamaktır. Yani o sanki bir hazdan feragat etmemiş gibi yaşamayı sürdürür ya da sürdürmeye çalışır. Bu jouissance sanki ondan hiç eksilmemiş gibi, hiç kaybolmamış gibi yaşamayı sürdürür. Ve bunu yapabilmesi için bilmesi gereken şey şudur. Öteki benden ne istiyor? Ötekinin arzusu ne? Çünkü sapkın için bir soru ortaya çıkmaması gerekiyor. Bir eksik ortaya çıkmaması gerekiyor. Ve sapkın ötekinin arzusunu bildiğini farz eder. Onun için ötekinin arzusu bir soru halinde değildir. Eğer ötekinin arzusu bilinebilir bir şey olmaktan çıkıp bir soru haline gelirse bu durum sapkın için kaygı doğurur. Sapkın ötekinin ne istediğini, ötekindeki eksiğin ne olduğunu bilen birisidir. Ya da doğru bir ifadeyle bildiğini iddia eden ve bu bilgiye göre yaşayan, arzulayan birisidir. Sapkınlıkta ötekinin arzusu, yani ötekindeki eksik diğer bir anlamda bir soru uyandırmaz. Ya da daha doğru bir ifadeyle ötekinin arzusunun bir soru doğurmaması gerekir. Dolayısıyla sapkın özne arzusunu ötekine yasa olarak dayatır. Ötekinin karşısındaki konumu şudur. Ben senin ne istediğini biliyorum. Senin konuşmana gerek yok, düşünmene gerek yok, bunu dile getirmene gerek yok. Ben sana senin ne istediğini söyleyeceğim.
Sapkın özne için ötekinin onun çizdiği koordinatlar haricinde arzulaması imkansızdır. Eğer böyle olursa ötekiyle ilişkisini sürdüremez. Ve bu durum sapkın öznede kaygı uyandırır. Dolayısıyla sapkın için öteki bir kukla gibidir. Eğer partneri kendi konumunu unutursa ya da bu konumu sürdürmezse sapkın öznenin düşlemi, fantezisi artık sürdürülemez hale gelir. Bu yüzden sapkın özneler profesyonellerle, yani örneğin hayat kadınlarıyla daha fazla haşır neşirdir. Çünkü hayat kadınına ödeme yapmak, onunla arzulayan birisi olarak ilişkilenmekten korur sapkın özneyi. Ve aynı zamanda bir şeyleri garanti altına almayı, kontrolü elde tutmayı da bir hayli kolaylaştırır. Çünkü bir ödeme yapmak, ötekinin sizi arzulayıp arzulamadığı sorusunu ortadan kaldırır. Hiç bu soruyla muhatap olmazsınız. Parasını ödersiniz, birlikte olursunuz ve sonra gidersiniz. İşte sapkın için bu mesele çok önemli. Ötekinin arzusunun, ötekinin isteklerinin bir soru uyandırmaması gerekir derken kastettiğim şey tam olarak bu. Çünkü gerçek bir partnerle karşılaşmak, yani spontane bir partnerle, bir ortamda ya da bir sosyal medya aracında ya da buluşma sitelerinde, tanışma sitelerinde tanışılan bir partnerle karşılaşmak, sapkın için daha tehlikeli bir şey. Niye? Çünkü burada arzulayan bir özneyle karşılaşma ihtimali var. Kendi arzusunu dile getiren bir özneyle karşılaşma imkanı var ve sapkın için esas mesele bu sorudan kaçmak. Dolayısıyla gerçek bir partnerle karşılaşmak sapkın için ötekinin arzusunun tekrar tekrar muamma haline gelmesine yol açabilir. Yani özetle sapkının eksikle ve kastrasyonla olan ilişkisi, eksiği ve dolayısıyla kastrasyonu inkar etmek derken kastettiğimiz şey bu. Ötekinin bir sapkın için bir soru uyandırmaması gerekiyor. Ötekinin arzusunun bir sapkın için bir soru uyandırmaması gerekiyor. Bunun ne anlama geldiğini size bir sonraki bölümde örnekler üzerinden anlatacağım. Hem David Lynch'ten hem Nabokov'dan örnekler vereceğim ve sadizm ve mazoşizm kavramları üzerinden sapkının ötekiyle nasıl ilişkilendiğini bir miktar ayrıntılandırarak anlatacağım. Bir sonraki bölüm önümüzdeki pazar, yani 16 Ocak pazar günü gelecek. Görüşmek üzere.